Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Resident Evil 7'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son burada kalmıştık. FPS düşme sorunu vardı en son, galiba çözdüm ben onu bir şekilde ama etraf piksel oldu birazcık. İdare eder miyiz böyle veya dur şuradan graphics. Şunu performans değil de balanced yapabiliriz diyecektim. Umarım kanka yapma, gözünü seveyim, düzelmiştin işte ya. Sen düzelmiştin, niye geri yaptın ki bunu? <laughs> Performans kanka. Performansı geri yaptık. Düzelirsem bugün. Ha. Tamamdır. Düzeldi sayalım. Aha, handgun ammo ne? Herb. Buraya nasıl sakladınız oğlum onu? Neyse. Aha. Gong var. Bir şeyimiz yok, en son adam bize şöyle bir saat vermişti. Bu canımızı gösteriyordu. Gelelim gidelim bakayım şuralardan. En son polis molis aramıştı. Onun yanına falan gitmişlerdi bunlar. Ha, bir herb daha var. Bunları kombine edebiliyorduk değil mi? Yok, yiyebiliyoruz. Kombin nerede ne diyorduk ya? Bunu böyle alırsam ikiye basınca herb geliyor mu elime? Yok. Herb gelmiyormuş. Yo, Chain Flick lazımdı, doğru. Buraya gir bakayım. FPS yine bir kendine gelirse bugün. Düşmezsek. Is locked, kapalı. Burada falan bir şey var mı? Aa, Chain Flick değil mi bu? Yok değilmiş, farklı bir şey o. Şuralara baka baka. Aha. Ayakkabı. Neyse. Bu nine bize mi bakıyor la? Sen bana mı bakıyorsun? Hayırdır? Bakma bana. Aç, aç bakayım şurayı. Gel şuraya. Bir şey yok. Bu ne? Bir şeyle kırılabilir gibi gözüküyor diyor. Garaj var diyor. Aşağıda garaj... Ha, kapalı zaten orası. Kapalıymış. Şuraya bakalım. Ha, bu da kilitli. Lockpick'le açılıyor. Dön. Gidelim. Diğer taraftan kilitli. Gelelim bakayım. Aha. Kaç. Görmezsin beni herhalde. Git gelme. Git git.
Thought you'd just slip out before dinner was done?
Gördü ya. Yok yok. Kapat kapıyı. Kanka.
Yokum ben. Tamam mı? Koş. Koş koş koş, gelme. Geliyor. Allah. Oğlum.
You wasted your time.
Yo yo yo, zamanımı harcamıyorum. Uza. Uza, gelme. Kapat. Tamam, kırdı. Burayı kırdı. Buradan geçerim ben. Tamam, o kadar akıllı değilmiş. Ver şunu. HK. Bu ne? Tamam, geç. Bir jumpscare yedik zaten.
Fucking
Yo, seninle dalga geçmiyorum. Gel buraya. Buraya ne? Buraya bir şey bulacağız. Bu ne anahtarı ya? Dur şuraya bakıp. Ne anahtarısın sen? HK. A key for opening the hatch in the pantry. Şu yerdeki o kilitli yeri mi açacak acaba veya?
Don't be scared.
Korkma diyor. Korkmuyorum. Kanka da senin oradan gitmen lazım. Ya gel lan. Vur. Vur bir tane daha. Vuracağım mı? Hadi. Ya bak, arkamı dönünce vurma ama.
You came to the wrong house, boy.
Şuraya kullan şunu. Oğlum arkama ne ara geçtin sen ya? Vurma. Ya. Ay. O sallan bacağımı. Tabii ki pur kanka. Yakaladın beni, ne yapayım? Bir de ittiriyor ya. Bacağımı geri ver. Harbiden bacağımı geri aldım. Bacak.
This to fix your leg.
Ya bacağımı fixleyeceğim aynen.
You can do it.
Yapabilirim. Tabii ki yaparım. Ver şunu. Adam bende dalga geçiyor ya. Bacak yok. Heh. Şimdi daha iyi misin? Göreceğiz.
What the fuck?
Oğlum ayağım iyileşti ya. Nasıl bir mantıktır? Su döktük ayağa, ayak iyileşti. Sal beni, sal beni, ben şuraya atlayayım.
It's daddy. All right.
Tamam, git.
Have fun under there, boy. I'm gonna come back for you later.
Aynen, benim işim geri gelirsin. Gördü beni. Geri gelir bu arada bu ya. Kesinlikle gelecek zaten, belli. Aha bir şey var. Antik coin. Tamam. Oyun arada bir kasıyor. Bir şeyler oluyor. Benim grafik ayarları yapmam lazım ya. Buradan çıkacağım da bu yürüyor bu adam. Kenarlarda kaçırdığım bir şey var mı? Burada falan çalıların arasına soktunuz. Yok galiba. Çıkacağız illa. Canımız az zaten. Dur şuradan çık. Heh. Yürü. Heh. Boşluğa basıyorum zıplamak için.
Burası nere? Orada bir şey var, orada bir şey var. Bu ne? Heh, açılıyor ya. Lockpick. Aldık mı? Almışız. Burada ne var? Açan Fleet Herb. Tamam. Dur, kombin. Tamam, kombin ettik. İki tane de herb'ümüz var. Birini yesem mi? Canım az. Ye gitsin. Yenilemedi la canımı. Ekrandaki şey hala duruyor. Kan. Bu ne? You can store items here. Ha, eşyaları buraya koyabiliyormuşuz. Alabiliyormuşuz bir de, tamam. Evin haritası. V'ye basarak mı açıyorduk? Aynen. Laundry room. Aynen bak şurası kilitli galiba şu an. Onu gösteriyor. F2 var. R ve C'ye basmamız gerekiyormuş illa. Tamam. Grandma room. Ha bak gördüğümüz o. Büyük annenin odası. Çocuk odası var. Tamam neyse. Biz birinci kattayız. Tamam geç buraya ya. Save alalım oyunu. Ben neresi oluyor? New save data yapalım. Tamam. Gel çıkalım. Açtık. Ha. Telefon çalıyor. Ver.
You did good, Ethan.
Zoe, right?
İyi yaptın Ethan.
What the fuck are they?
Shut up and listen if you want to stay alive.
Söyle değil mi? Yaşamak istiyorsan beni iyi dinle.
You gotta get out of that house.
Bu evden çık.
There might be a way out through the main hall.
Main hall'dan.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it.
Saatimizin ismi Codex'miş galiba.
It's important.
Öyle söyledi. Bu adam evde hala değil mi? Beni arayacak bu ya. Neyse çıkacağız. Çık. Şuraya falan gidelim. Burada değiller değil mi o adam? En son şu odadaydı. Aha biri vuruyor. Kim vuruyor lan?
Hey, you!
Hey sen. Aa polis. Gel. Al beni buradan.
Hey, you gotta help me.
Bana yardım etmiyorsun.
Hold on, back up.
Yok backup değil, yardım et bana.
Now, sir, do you live here? I mean, is this your property?
Burada mı yaşıyorsun? Sence burada yaşıyor mu?
What? Me? No. No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
Tamam.
You don't understand.
Aranan kişiler hakkında konuşuyoruz mu?
I gotta get out of here.
Aa, anlamıyorsun. Çıkmam lazım buradan.
Calm down.
Şimdi sakin ol.
You're not listening to me.
Beni dinlemiyorsun.
There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
Çılgın insanlar evin içinde beni şey yapmaya çalışıyor işte.
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Benimle oyun mu oynuyorsun? Ben de dalga mı geçiyorum?
Look, like I said, we've had several missing persons calls.
Aranan kişiler hakkında konuşuyoruz.
And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
Ya ben dalga geçiyor herif.
I'll tell you whatever you want.
Ne istiyorsan yapacağım.
All right.
Tamam dur.
Now that's more like it. Now, meet me in the garage.
Benimle garajda buluş.
We'll talk there.
Orada konuşuruz.
Hey, wait.
Bekle.
You gotta give me your gun.
Bana silahını ver.
<laughs> You must have lost your mind.
Güldü. Aklını kaybetmiş olmalısın.
Look, officer.
Bak.
Deputy.
Deputy tamam.
Right. Deputy.
Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life?
Benim hayatımı kurtarıp kahraman olmak istemez misin diyor. Ne vereceğim bize?
A fucking pocket knife?
<laughs> Bıçak verdi.
Here, take it. That's all you're gonna get.
Al bunu. Tamam aldık.
Now go. Garage. Now.
Garaja git şimdi. Tamam, o garajda keseceğimiz şey bununla keseceğiz.
What am I gonna do with a knife?
Bu bıçakla ne yapacağım? Kanka ben de bilmiyorum. Ammo veriyor oyun bir sürü. Gel inelim direkt. Şurayı kes. Bantlıydı zaten aynen. İndirecek. Tamam basalım. Oyun save aldı. Kesin bir şey olacak. Aa bizim araba değil mi lan o? Oğlum dur. Buna gitmesin.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Ha, buradan çıkmamız lazım.
Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Bana buradan yalnız başına ne yaptığını.
Me? What about you?
No, it's my job. Won't you do your job and tell me?
Şimdi benim işim bu.
Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
İşimi yapıyorum, sorularıma cevap ver.
Try me.
Oğlum adam...
Hey, put that door back.
Arkan kapandı.
Put that door back up.
Adam geldi oğlum.
What are you doing?
Bununla 1 vs 1 mi şimdi ya? Adamı da şey yaptık. Git. Dur. Buna bıçakla işlemiyor. Ben neyle vuracağım bu adamı? Aa silah.
Fuck it! I'm gonna kill everyone.
Hu. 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 Gelme. Git. Lan. Gelme. Chem fluid var. Gelme kanka. Yok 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 yok. Dur sakin ol. Araba anahtarı tamam. Oğlum, o araba benim ha.
I got the gift when it all
Paolo arabama vurma. Vurma o arabaya. Uzak. Be, bu arabaya binmem lazım benim bir şekil. Aha. Çık. Bin. Çak beni ya. Tutma, vurma. Vurma. Çalıştır.
Oh no, I'm driving.
Tutma. Hayır sen yapamazsın ben süreceğim diyor. Sen nereye sürüyorsun? Sen anca beni... Bırak lan. Arabama ne yaptın oğlum? Arabama ne yaptın?
You better start running, boy.
Hasar değmiyor ya. Of. Sen yanlış sürüyorsun ha o arabayı. Bak arkana geçsem ne yapabileceksin ki? Gel lan. Şunları al. Etrafında drift atarım ben de senin hadi. Hadi. Hadi yiyorsa sür devam et hadi. Hadi hadi.
I'm gonna.
Delik deşik oldum öyle artık. Aha. Gelme. Aha araba yandı. Kalkma. Vururum.
Oh boy!
Gelme.
Now look what you done, mother.
Gelme. Gelme, git. Bırak beni. Ya of, yaktı ki. Durma öyle. Of. Patladı. Bir daha patladı. Çok güzel. Ya canımı yedin ya. Canım kalmadı. Manyak. Bırak beni. Daha kalkmazsın umarım. Canım yok çünkü. Dur. Şunu basalım. İyi, kendimize gelelim bir. Etrafta da aha şu var. Ne bu? Strong. İyi, strong olması iyidir. Fazladan can verecek. Düştün değil mi lan? Oğlum içinden geçiyorum ama. Saça bak. Oyun piksel piksel. Kaldırmıyor ki. <laughs> Nereye gideceğim? Ha, merdiven varmış önümde. Çık. Ya yeter be.
Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful.
Silahımda mermi yok ki. Oğlum mermi yok mu? Nasıl sıktım ben buna? Bu nasıl bir yatış tarzı? Ne? Bir kucaklama istiyor galiba. Oyun istiyor abisi. Tamam neyse gir ya. Oyunun sahne gereği silahıma mermi eklenmiş. Bir tane. Bu ne? Shotgun mermisi bir tane. Çok işime yarar ya. Shotgun'ım var ya şu an. Bu ne? Burayı açacağım. Burada da bir şey var. Ha. Çıkar bakayım şunu. Tamam. Bunu aldım. İyi. Kalkmaz değil mi? Bu artık kalkmasın ya. Kurtulalım şundan. Ölümsüz. Gel atla şuradan. Hop. Burayı geri açabiliyoruz mu? Evet açabiliyormuşuz. Açmayayım, içeride kalsın o. Save aldı oyun. Şurayı lockpick'le açsam mı ya? Hadi açayım. Ne vardır acaba? Düzgün bir şey ver. Mermi ver bari. Ya çok gereksiz bir şey verdin. Vardı zaten. Şurada bir kapı vardı. Oraya gideceğim galiba. Main hall'a çıkan değil mi? Aynen. Bu figürü oraya koyacağız. Save aldı oyun. Koy bakayım. Şunlara da bakalım bir. Ha bu o şey yemekteki çocuk. Bu anayla baba az önceki adam. Aç bakayım şurayı.
Bu ne lan? Shoot me, shoot me yok. Seni shootlamam. Bir tane herb'ım var. İki first aid mat. Tamam. Gunpowder. Gunpowder'la var ya kesin mermi yapıyoruzdur. Bakayım. Aynı. Ha, telefon çalıyor. Bak bakayım.
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
Babayla zor zamanlar geçirdin değil mi diyor.
He used to be.
Öyleydi.
I'm sorry, but he's dead now.
Üzgünüm ama o geberdi.
You just might be able to pull this off.
What?
Ne?
Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now.
Şu an açıklayamayacağım şeyler var diyor.
You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Ne?
Okay.
Bazı anahtarlar.
I'll be in touch.
Touch. Yok. Şimdi ne oldu? Ha bak buraya 3 tane köpek kafası bulacağız. Kurt mu? Köpek mi artık neyse ne. Tamam ondan bulacağız. Şurası ne? Bu ne? Ha, buraya bir figür lazım. Şuraya aynen kartal figür lazım. Yemek masasında bir şey yok mu ya? Mermi falan verin bana. Aha shotgun. Pompalı var. Gel bakayım. Bir şey yok değil mi burada? Tamam yok. Ver şunu. Aa, bir tane mermisi var. Ayrı. Var ama bu kapı kapattı. Tamam. Aynen. Bunu alamıyoruz. Şimdi dur. Ne yapacağız burada bakmadığımız şura açılıyor mu? Yok. Aha dur. Saat aldım. Nerede o? Şu. Living room. Living room nerede? Ha şurası. Living room'da kullanacağım bunu. O gördüm. Ha gong saat şeyine takacağım bunu. Bu adam neredeydi? Garajdaydı değil mi? Orada gerçi o tırmanır gelir bile ya. Gel. Tak şunu. Aha dur. Korkutmak için çekiyorum silahı tamamen. <laughs> Mermim olduğundan değil. Geride bıç. İki de silah var. Tamam. Buradan geçelim. Ne oluyor? Bir oyun drop yiyor ya. Ne oluyor la? Aa dışarıda karnaval mıydı neydi? Unuttum adını. Onlar var. Gel bakayım birini koyalım şuraya. O adam gelecek ya. Değil mi? Ölmedi o. Koy bakayım. Tamam iki tane daha bulacağız.
Oha. Sen ne arıyorsun burada? Sıkamıyorum ha. Mermim olsa. Ha bak buradan sıktırtmıyor. Bu kadar uzaktan sıkabiliyorum ama. Bu kim? Evelyn. Mayıs 2 2014. Ne oldu bu küçük kız? Ne ayak? Nene sen ne yapıyorsun burada? Adamı gördün mü? Adamı yaşıyor mu o? Neyse. Bu ne? Maybe it's daddy's hobby. Tamam. Kapı mapı kapandı. Bir şeyler oldu ama. Herb var. Chem fluid var mıydı? Yok. Şuraya gir bakayım. Aa. Kaset maset var. Bu ne? Margaret yazmış. Dur bir okuyalım. Move that piece of shit with big hatch from the whole of the processing area. Anlamadım. Öylesine okuyorum sadece. Aha. Burada da pompalı var. Bura nere? Grandma'nın odasında niye pompalı var? Buraya bir anahtar lazım. Bu ne? Bunlar ne oğlum? Adam tütün koymuş. Aha, gunpowder. Kitap var burada. Kitabın içi var. Aha. Birini aldım. Bir tane daha bulduk, köpek kafası. Bu ne? Boş ver. Ne oluyor? Bir şey mi geliyor? Bura açılıyor mu? Açılıyor. Aha. Orada biri mi var lan? Aha. Yemeğini yemediğim. O yemek yenir mi la? Ucube. Aha dur. Şurada şey var. Kırılabilir bir kutu var. Kır bakayım. Handgun ammo. Tamam. Değiş bakayım, şuna bir tane sıkacağım. Veya sıkmayayım, o dışarıda zaten görmesin beni. Buraya lockpick mi lazım? Tüh la, keşke harcamasaydım. Chem fluid. Kombinasyon mermi yapayım ya. Canım var zaten. 10 tane mermi daha yaptık. Nice oldu. Burası. Tamam, bu farklı. Oyun save aldı. Neden? Buraya girince aldı. Ne için? Aa, şeyini indirdim. Aha. Wooden statue. Şey, o figürü buldum. Tamam.
Burayı indir. Hiç sıkıntı yok. Antik coin buldum bir tane daha. Mis gibi. Oyun oyun kasıyor ya. Bir şeyler olacak burada. Başka yapılacak bir şey. Şura açtık burayı. Aha, handgun ammo verdi. Kesin bir şey olacak ha. Gel. Aha. Ya oğlum. Yuh. Kafan yenileniyor oğlum.
Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying.
O hal ne kanka? Bırak beni. Gelme.
My little girl has given
Silahım var. Gelme. Bayarım valla.
as you,
Gelme.
which in a word means you're fucked.
Oha. Koşma. Sen elindeki o şeyle beni alacağını falan mı zannediyor? Doğru zannediyormuş. Tamam. Ne oluyor lan? Bayılma taklidi yapıyor. Kaç. Yemezler bunu. Ben timsah değilim. Ayı falan değilim ben. Bayılma taklidiyle kaçtı buradan. Dur şu köpek kafasını yerleştirelim. Düşürdük adamı da. Şöyle bir köpek kafasını daha koyalım. Sonra gidip şeyden save alalım. Bu video burada bitsin. Gel bakayım. Bu adam aşağı katı inemez herhalde hemen. Ben daha evvel giderim. Şimdi önüme çıkarsa ne gülerim ha. Kesinlikle gülerim. Geç şuraya. Kapat. Tamam, burası güvenli oda gibi bir yer. Güvenlik sesi var odada. Alalım save'i. Nice. Tamam, aldık save'imizi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. İkinci bölüm zaten bayağı uzun oldu herhalde. 3 tane köpek kafası bulacağız. İkisini bulduk. Şuna da sonraki bölüm gidelim buradan. Gider şey yaparız. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip işte kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi kaçtım, bay bay.